Oğlum, ne yapıyorsun sen burada? Hı? Ne yapıyorsun? Pencereden sefa mı yapıyorsun? Öyle mi? Öyle mi? Kapatmayalım değil mi pencereyi? Kapatmayalım değil mi? Çakıl. Kapatmayayım değil mi pencereyi? Kapatmayayım. Tamam. Kuşlara mı bakıyorsun sen? Hı? Kuşlara mı bakıyorsun? Tamam, kapatmayacağım, hadi sen bak. Bak kuşa, bak kuşa. Gördün mü kuşa, bak bak. Gördün mü? Tamam. Ben de gördüm.